Biz tabii eser sahiplerinin paralarını toplamıyoruz. Biz esas olarak plak şirketlerinin parasını topluyoruz. Diyelim ki sizin repertuarınız bir yerde bir hak ediş elde ediyor. Bu konuyla ilgili bizim gelişmiş bir sistemimiz de var. Her e, plak şirketimize bir tane login veriyoruz ve kendisi doğrudan günlük, saniyelik kullanımları görebiliyor ve oradan üç aylık periyotlarda hak edişini alıyor. Onun dışında radyo ve televizyonlarda bunun kullanımıyla ilgili bir ölçüm sistemimiz var. Bize işte bu konuda dünyada da bütün e, müzik endüstrisine hizmet eden uluslararası bir kuruluş playlist sağlıyor belli bir ücret mukabilinde. İşte Nielsen SoundScan denilen şey, o radyoları izliyorlar, kayıtlarını alıyorlar ve dolayısıyla bir tür dijital de bir teknoloji kullanıyorlar orada. Her şarkının parmak izi çıkıyor. Dolayısıyla herhangi bir televizyon yayını izlenirken o sesle öbür ses eşleşerek parçanın kime ait olduğunu ortaya koyuyor ve bu raporlar bize de aylık periyotlarla geliyor.